Amerika Konsolosluğu çalışanı olmamızdan kaynaklı S I V başvurumuzu henüz yaptık. Süreç devam ederken turist vizemizle Amerika'ya geldiğimizde oğlumu mahalle okuluna göndersem S I V başvurum olumsuz etkilenir mi? Şimdi e, turist vizesiyle Amerika'ya girdiğiniz zaman aslında bir niyet beyan ediyorsunuz ve Amerika'ya ben geçici gezmeye geliyorum e, ve kısa süreli kalacağım diyorsunuz. Eğer Amerika'ya giriş esnasında burada çocuğunuzu okula gönderme gibi bir niyetiniz varsa bu durumda aslında e, Amerikan makamlarını kandırmış oluyorsunuz ve Amerikan makamlarına daha önce doğru beyan vermediniz mi gibi e, sorularla muhatap olabilirsiniz. Son girişinizde Amerika'da turist niyetiniz yoktu. E, çocuğunuzu okula gönderme, orada yaşama niyetiniz vardı e, sorgulamasına muhatap kalma ihtimaliniz olabilir. Ama Amerika içerisinde dört yüz seksen beş Green Card başvurusu yaparken e, böyle bir sorun olmayacaktır. Çünkü Amerika içerisinde kalma izniniz o zaman olmuş oluyor.